AFRİKASIN. AFRİKASIN, kıtlıkta en kritik noktadasın. on beş milyon insansın, açlıktan ölebiliyorsun. Yerleşik hastanede yoksulsun. Kuraksın, ne hayvancılık yapabiliyorsun ne de tarım yapabiliyorsun. AFRİKASIN, açlık ve yoksullukta muzdaripsin. AFRİKASIN, kuraklıkla öldürülüyorsun. Tarım ve hayvancılıkta yoksulsun. AFRİKASIN, aşa ve suya muhtaçsın. AFRİKASIN, açlık ve yoksullukta muzdaripsin. Dünya Sağlık Örgütü ifadesisin. Gayet açıksın. Rakamlara göre açlık ve kuraklık sağlıkta yoksunsun. AFRİKASIN, en çok sömürülen bir bölgedesin. AFRİKASIN, açlık ve yoksullukta muzdaripsin. AFRİKASIN, hep gıda yardımına bağımlı değilsin. AFRİKASIN, tarım arazilerini bulunduruyorsun. AFRİKASIN, açlığa mahkum olmamalısın. AFRİKASIN, açlık ve yoksullukta muzdaripsin.